Ama hanımefendi haber vermemiz lazım lütfen. Çok özür dilerim Sayın Savcım.
Tamam çık sen.
Sana bir kişi daha zarar görürse her şey değişir demedim mi?
Ne oluyor?
Burcu komiser saldırıya uğramış.
Haberim var. Ben bakıyorum davaya. Yapanı buldum.
Kaybettiğin kol düğmesinin peşindelermiş Oktay.
Yok artık. Her şey benim yüzümden olmalı değil mi? Gel. Gel bak. Seyret. Bak. Kağıtçı çantayı kapıyor. Bak karıştırıyor. Araba gelince de kaçıyor. Sabit hırsızlık. Adam yakalandı. Suçu sabit. Ben bu her şeyin benim üzerime kalmasından çok sıkıldım Meryem. Ve de bunu yapıyor olanın sen olmasından daha çok sıkıldım.
Haksız yere mi suçlamışım seni? Tertemizsin de ben mi lekeliyorum?
Meryem, eğer gidip birine bir şey anlatmak için bahane arıyorsan boşuna yorma kendini, git anlat. Buyur git anlat, sen de kurtul, ben de kurtulayım. Al. Al Savaş'ı ara. Al hadi arasana. Ara. Her şeyin benim üstüme kalmasındansa gerçekten işlediğim suçun vebalini öderim daha iyi. Ara.
Hangisini Oktay? Turan amcaya attığın iftirayı mı, haksız yere aldığın paraları mı, bir katille yaptığın ortaklığı mı, bana söylediğin yalanları mı? Hangi gerçekten yaptığının bedelini ödemeyi düşünüyorsun? İnkar ettiğin ne varsa bir bir çıktı ortaya. Şimdi yat kalk dua et, bu işin altından sen çıkma. Bu işle bir ilgin olduğunu öğrenirsem, eğer o kızın ya da bir başkasının canı senin yüzünden yandıysa direkt başsavcıya giderim. Anladın mı?
Meryem?
Merhaba. Seninle konuşmam lazım.
Hayırdır?
Soracaklarım var.
Allah Allah. Peki. Holding'deyim ben. Buraya gel istersen.
Teşekkür ederim.
Ne zaman gelir biliyor musun?
Birazdan burada olur.
Savcı geldi mi hiç?
Bilemiyorum Derin Hanım.
Tamam. Ben içeride bekliyorum.
Tabii tabii, buyurun lütfen.
Hoş geldin.
Hani bu işin peşini bırakmıştın?
Odamı karıştırıp bana hesap mı soruyorsun?
Anlamıyor musun Savaş? Bu yaptığın çok tehlikeli.
Ben senin yaptığın ayıbı topladım Derin. Hasta bir adamı tedavi gördüğü merkezden attırmak ne demek? Bu kadar mı avucunun içine aldı o savcı seni? İnsanlıktan çıkacak kadar.
Birimizin mantıklı düşünmesi gerekiyordu.
Başta savcı zorlamıştır dedim. Mecbur kalmıştır dedim. O yüzden bir şey söylemedim sana. Şimdi geçmiş karşıma bir de yaptığın şeyi savunuyorsun. Tanıyamıyorum artık seni. Benim bildiğim Derin bu değil. Olamaz.
Savcıya verdiğin sözü tutmak zorundasın.
Ben vicdanım bana ne diyorsa onu yaparım. Savcının söylediklerini değil.
Mesele gerçekten vicdan mı? Emin misin?
Ne demek bu?
Seni o kızın yanında tutan şey gerçekten vicdan mı? Yoksa istesen de uzak kalamıyor musun?
Çık dışarı. Çık dışarı dedim!
Ne istiyorsun?
Ne işin var senin Savaş'ın peşinde?
Ben kimsenin peşinde falan değilim. Bir şey sormaya geldim.
Bu sefer kimi şikayet edeceksin? Ha? Babanın parasını ödedi diye sana da mı yardım edecek?
Ondan çıkarı olan ben değilim. Ayrıca seni şikayet falan etmedim. Kendi öğrenmiş. Çekil şuradan.
Oktay'ın haberi var mı senin bu ziyaretlerinden?
Ona hesap vermek zorunda olan da ben değilim. Çekil.
Bana bak, Savaş'la evleneceğiz yakında. Çevresinde dolanmayı bırak.
Ne yaparsanız yapın.
Dua et karşındaki benim. Yurdal amca seni Savaş'ın çevresinde görürse senin için hiç iyi olmaz.
Sevinç gibi mi?
Sakın bir daha kurma o cümleyi.
Beni susturabilirsin. Peki kendini susturabilecek misin?
Hiç sanmam. Benim tek derdim babam. İyileşiyor. İki adım atar hale geldiğinde de buradan çekip gideceğiz, merak etme. Sen ne yapacaksın bir ömür? Ben söyleyeyim sana ne yapacağını. Savaşı her gördüğünde ona ne yaptığını hatırlayacaksın.
Alo. Yurdal amca.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.